Şehitler Rabbimiz bizi topraktan bitkiyi bitirdiği gibi mahşer yerinde bitirirken, yani sura ikinci defa üflendiği vakit biz topraktan kalkacağız. Üstümüzü başımızı şöyle bir sileceğiz, süpüreceğiz. Orada başlayacağız. Hesap kitap hallolsun da nereye gideceğimiz belli olsun diye. Hatta mahşer yerinin öyle bir sıkıntısı var ki günahkar olan kişiler bile ne diyecekler? Cehenneme gideceksek gidelim, bu ızdırap yeter artık diyecekler. Mahşer yerinin sıkıntısını iyi anlayın. Günahkarlar bile bunu söyleyecek. Nereye gideceğini biliyor ama o kadar daralmış ki ya tamam bitsin de gitsek şuraya artık ne yapacaksa. İşte onu dediği vakit 70.000 halatla bağlı, her bir halatında 70.000 melekle Allah cehennemi gönderecek. O cehennemin uğultusundan, homurtusundan böyle cehennem gelecek. Yani içine insanı almak üzere gazaplanmış. Kim bu Allah'a isyan edenler? Ya Rabbi onları bana ver de ben onları bir yakayım edasıyla gelecek cehennem. İşte mahşer yerinde onun uğultusu duyulduğu zaman az önce o ya şu mahşer yerinin sıkıntısı bitti, cehenneme gideceksek gidelim diye artistlik yapanlar var ya, işte onlar şu şekilde burunları üzere yere kapanacaklar korkudan. Kimisi dizlerinin üstüne çökecek. Aha hapı yuttuk, bize vaat edilen geldi diyecek. Kimisi de burnunun üstüne düşecek. Hep söylerim. Allah'la oyun oynayamazsın. Ya Rabbi işte mahşerden sıkıldık, cehenneme göndereceksen gönder. Yok ya bu kadar herifsin öyle mi? Ya gel bakalım dediği zaman işte orada bitiyor işte. Bir de cehenneme atıldığı zaman orada da feryat figan. Allah'la oyun oynayamazsın. Tek yapacağın boynunu eğeceksin. Ya Rabbi tamam diyeceksin. Sensin diyeceksin. Ya kula düşen bu. Hatam olabilir, eksiğim olabilir. Ya Rabbi sen <laughs> affedersin. Ya bunu diyeceksin. Ama kibirli kibirli bunu söylediğin zaman her zaman için bir fazlasını görürsün.